Geçmişinden utanmaz, hatta onunla övünür. Bu gerçek gurur değil, savunma zırhıdır. Sorularına kıskanç, özgüvensiz, modası geçmiş suçlamalarıyla karşılık verir. Modern özgürlük söylemini silah olarak kullanır. Bu değer sistemlerinde temel bir uyumsuzluktur. İşaret 7, ilişki zinciri, yeniliğe bağımlılık. Bu inkar edilemez olandır. Hayatı kısa ama yoğun ilişkilerin tekrar eden döngüsüdür. İlk aylar tutku, sonra sıkılma, sonra kaçış. Beyni başlangıç dopaminine bağımlıdır. Derin bağ kurmak sıkıcı gelir. Jung buna puella eterna der. Sorumluluktan kaçan, olgunlaşmayı reddeden ruh. Eğer geçmişinde bir ya da iki yılı aşan tek bir ilişki bile yoksa bu şanssızlık değildir. Bu bir modeldir. Sonuç, gölgeyi tanımak, doğru seçimi yapmak. Bu işaretleri görmek nefret etmek için değildir. Bu uyanmak içindir. Bir erkeğin görevi kurtarmak değildir. Kendi standartlarını korumaktır. Kredi geçmişi kötü bir şirkete yatırım yapmazsın. O halde neden hayatını emanet edesin? Şimdi dur ve kendine şu soruyu sor. Onu kurtarmak mı istiyorsun? Yoksa içgüdüsel olarak kaçmak mı? Cevap, senin en dürüst pusulandır. Daha azına razı olma. Geleceğini başkasının karmaşık geçmişine feda etme. Gerçek bağ, bilinç dışını kaosa sürüklemez. Onu entegrasyona davet eder. Eğer bir ilişkide sürekli tetikleniyorsan, sürekli kendini açıklamak zorundaysan, sürekli yanlış bir şey mi yaptım diye düşünüyorsan, bu aşk değildir. Bu psikolojik alarmdır. 4. Sağlıklı kadının sessiz işaretleri. Sağlıklı bir kadın kendini satmaz, kendini pazarlamaz, kendini kanıtlamaya çalışmaz. Onun bazı sessiz ama güçlü özellikleri vardır. Sözleriyle davranışları tutarlıdır. İlgi verirken geri çekmez, kıskandırmaz, duygularını silah olarak kullanmaz ve en önemlisi seni test etmez. Test eden kadın bağ kurmaz, kontrol kurar. 5. Bir erkek ne zaman gitmesi gerektiğini nasıl anlar? Bu soru çok kritiktir. Gitmen gerektiğini anlarsın eğer sürekli sabrediyorum diyorsan, kendini daha az talep eden biri haline geldiysen, sessizce umutsuzluğa alıştıysan, aşk insanı küçültmez. Aşk insanı genişletir. Eğer bir ilişkide daha dar bir versiyonuna dönüşüyorsan, orada kalmak sadakat değil kendine ihanettir. 6. Ayrılmak başarısızlık değildir. Toplum erkeklere şunu öğretir: bırakırsan kaybedersin. Bu yanlıştır. Bazen bırakmak ilk kez kazanmaktır. Bir erkek yanlış ilişkiden çıktığında zamanını geri alır, enerjisini geri alır, kimliğini geri alır ve bu alan açıldığında doğru kadın zaten görünür hale gelir. Çünkü sağlıklı bağlar boşlukta değil, netlikte oluşur. 7. Son gerçek. Doğru ilişki seni kurtarmaz. Bu en zor kabul edilen gerçektir. Doğru kadın seni tamamlamaz, seni iyileştirmez, seni adam etmez.
Doğru kadın sen zaten bütün olduğunda hayatına girer. Jung'un dediği gibi ilişkinin amacı mükemmellik değil, bütünlüktür. Ve bütünlük kim olduğundan utanmadan yaşayabilmektir. Bir erkek için en büyük güç sevilmek değildir. Yanlış yerde kalmamaktır. Standartlarını düşürme, sınırlarını savun. Sessizce yok olan bir ilişkide kahraman olmaya çalışma. Doğru kadınla aşk bir savaş gibi hissettirmez, bir eve dönmek gibi hissettirir. Ama ilişki bir mücadele alanına dönüştüğünde sevgi çoktan yok olmuştur. Erkek fark etmeden bekleyen, anlayan ve sürekli taviz veren role girer. Kendi ihtiyaçlarını küçümser, kendi sınırlarını silikleştirir. Bu noktada ilişki artık bir bağ değildir, bu bağımlılıktır. Ayrılık geldiğinde erkek büyük bir boşluk hisseder. Her şeyi verdim ama yetmedi diye düşünür. Oysa sorun yetersizlik değildir. Sorun yanlış yerde fazlalık olmaktır. Bu kadın seni kaybettiğinde çoğu zaman derin bir yas tutmaz. Aksine içsel bir rahatlama yaşar. Çünkü sen onun için sevgi değil, duygusal denge aracısıydın. Sen gittiğinde bilinç dışı şunu söyler: tehlike geçti. Bu yüzden seni geri çağırabilir. Ama bağ kurmak için değil, boşluğu doldurmak için. İşte bu an en tehlikeli andır. Çünkü erkek bunu özlem sanır. Oysa bu yalnızlığa tahammül edemektir. Gerçek güç sevilmek için kalmak değildir. Gerçek güç yanlış yerde durmamaktır. Jung'a göre olgun birey kendi içsel boşluğunu başkasında doldurmaya çalışmaz. Kimseyi iyileştirmek zorunda değildir. Kendiyle bütünleşmekle sorumludur. Eğer bir ilişkide sürekli kendini açıklamak, sabretmek ve beklemek zorundaysan orada sevgi yoktur. Orada kendinden vazgeçme vardır. Ve Jung'un en sert gerçeği şudur: kendinden vazgeçtiğin yerde kader başlar. Bu metin kimseyi suçlamak için yazılmadı. Bu metin fark etmek için yazıldı. Çünkü bazı insanlar hayatımıza aşk olarak girmez. Ayna olarak girer. Ve o ayna bize tek bir soru sorar: Kendine ne kadar sadıksın? Belki sevdin ama kendini kaybettin. Bu bir yenilgi değildir. Bu bir uyanıştır. Çünkü gerçek bağ insan kendinden kaçmadığında başlar. Erkek açısından bu süreç neden yetmedim sorusundan neyi dışarıda aradım sorusuna geçişi gerektirir. Kadın açısından ise neden kaçıyorum sorusunun altında yatan temel korkularla yüzleşme ihtiyacı doğar. Ancak bu yüzleşme gerçekleşmediğinde her iki taraf da aynı ilişki kalıbını farklı kişilerle yeniden üretir. Bu noktada ahlaki bir yargıdan söz edilemez. Jungçu yaklaşım suçlu aramaz. Sadece bilinç düzeyini inceler. Sorun kötü niyet değil, bilinç eksikliğidir. Bilinç dışı fark edilmediği sürece kader gibi yaşanır. Gerçek dönüşüm, ilişkinin bitmesiyle değil, projeksiyonun geri çekilmesiyle başlar. Birey, sevgi adı altında neyi taşıdığını, neyi kaçırdığını ve neyi kendinden dışarı attığını görmeye başladığında ilişki artık bir tekrar değil, bir öğrenme alanına dönüşür.
Sonuç olarak duygusal olarak ulaşılamaz kadın figürü ve onu dönüştürmeye çalışan erkek figürü, Jungcu anlamda arketipsel bir karşılaşmayı temsil eder. Bu karşılaşma ya bilinçsizce tekrar edilir ya da bilinçli bir şekilde içsel çalışmaya dönüştürülür. İkinci yol acı vericidir fakat özgürleştiricidir. Çünkü bireyleşme rahatlıkla değil, farkındalıkla ilerler. Bu bağlamda ilişki artık bir hedef değil, bir araç haline gelir. Amaç sevilmek değil, bilinçlenmektir. Ve Jungcu psikolojide gerçek iyileşme tam da bu noktada başlar. Birey, kaderini dış ilişkilerde değil, kendi iç dünyasında çözmeye başladığında. Çünkü bilinç dışı netlikten değil, boşluklardan güç alır. Net sınırlar kurulduğunda kompleks zayıflar, belirsizlik sürdüğünde ise güçlenir. Bu yüzden bu tür ilişkilerde net kararlar sürekli ertelenir. Ayrılıklar kesinleşmez, dönüşler tamamlanmaz. Jungcu perspektifte bu durum bireyin etik sorumluluğuyla doğrudan ilişkilidir. Etik burada ahlaki bir yargı değildir. Bilincin kendi içeriğine karşı sorumluluğudur. Birey, bilinç dışı süreçlerini fark ettiği halde onları yaşamaya devam ediyorsa artık masum değildir. Çünkü farkındalık seçim kapasitesini beraberinde getirir. Bu nedenle bireyleşme sürecinin ilerleyen aşamalarında ilişki şu soruya indirgenir: Bu bağ bilincimi genişletiyor mu yoksa daraltıyor mu? Jung'a göre bu soru romantik kriterlerden daha belirleyicidir. Sevgi hissedilebilir. Ancak sevgi her zaman gelişim anlamına gelmez. Bazı bağlar yoğun olmasına rağmen gerileticidir. Bu noktada yalnızlık kavramı yeniden değerlendirilir. Jungcu psikolojide yalnızlık eksiklik değil, bilinç için bir alan olarak görülür. Projeksiyon geri çekildiğinde ortaya çıkan boşluk patolojik değildir. Aksine benliğin genişlemesi için gerekli bir boşluktur. Ancak bu boşlukla kalabilmek modern birey için zordur. Çünkü birey anlamı dış ilişkilerde aramaya koşullandırılmıştır. İlişki sona erdiğinde ortaya çıkan huzursuzluk çoğu zaman yanlış yorumlanır. Kişi bu huzursuzluğu karşı tarafın yokluğuna bağlar. Oysa Jungcu açıdan bu huzursuzluk, bilinç dışından geri çekilen enerjinin henüz yeni bir bilinç formuna bağlanamamasından kaynaklanır. Enerji boştadır ve boşta kalan enerji rahatsız edicidir. Bu aşama kritik bir eştir. Eğer birey bu rahatsızlığı hızla yeni bir ilişkiyle bastırırsa tekrar kaçınılmazdır. Ancak birey bu rahatsızlıkla kalmayı başarırsa libido yavaş yavaş içsel çalışmaya yönelir. İşte bu yönelim bireyleşmenin gerçek başlangıcıdır. Sonuç olarak duygusal olarak ulaşılamaz figürlerle kurulan ilişkiler, Jungcu psikolojide patolojik sapmalar olarak değil, bilincin henüz tamamlanmamış evreleri olarak değerlendirilir.
Bu ilişkiler, bireyin kendini tanıma yolunda karşılaştığı zor ama öğretici duraklardır. Ancak bu duraklarda kalıcı olmak değil, onları geçmek esastır. Çünkü Jung'un temel varsayımı değişmez. İnsan ancak kendi içsel karşıtlıklarını bilinç düzeyinde taşıyabildiği ölçüde özgürleşir. Aksi halde özgürlük yalnızca ilişki değiştirerek aranan bir yanılsama olarak kalır. Geçmişinden utanmaz, hatta onunla övünür. Bu gerçek gurur değil, savunma zırhıdır. Sorularına kıskanç, özgüvensiz, modası geçmiş suçlamalarıyla karşılık verir. Modern özgürlük söylemini silah olarak kullanır. Bu değer sistemlerinde temel bir uyumsuzluktur. İşaret 7, ilişki zinciri, yeniliğe bağımlılık. Bu inkar edilemez olandır. Hayatı kısa ama yoğun ilişkilerin tekrar eden döngüsüdür. İlk aylar tutku, sonra sıkılma, sonra kaçış. Beyni başlangıç dopaminine bağımlıdır. Derin bağ kurmak sıkıcı gelir. Jung buna puella aeterna der. Sorumluluktan kaçan, olgunlaşmayı reddeden ruh. Eğer geçmişinde bir ya da iki yılı aşan tek bir ilişki bile yoksa bu şanssızlık değildir. Bu bir modeldir. Sonuç, gölgeyi tanımak, doğru seçimi yapmak. Bu işaretleri görmek nefret etmek için değildir. Bu uyanmak içindir. Bir erkeğin görevi kurtarmak değildir. Kendi standartlarını korumaktır. Kredi geçmişi kötü bir şirkete yatırım yapmazsın. O halde neden hayatını emanet edesin? Şimdi dur ve kendine şu soruyu sor. Onu kurtarmak mı istiyorsun? Yoksa içgüdüsel olarak kaçmak mı? Cevap, senin en dürüst pusulandır. Daha azına razı olma. Geleceğini başkasının karmaşık geçmişine feda etme. Gerçek bağ, bilinç dışını kaosa sürüklemez. Onu entegrasyona davet eder. Eğer bir ilişkide sürekli tetikleniyorsan, sürekli kendini açıklamak zorundaysan, sürekli yanlış bir şey mi yaptım diye düşünüyorsan, bu aşk değildir. Bu psikolojik alarmdır. 4. Sağlıklı kadının sessiz işaretleri. Sağlıklı bir kadın kendini satmaz, kendini pazarlamaz, kendini kanıtlamaya çalışmaz. Onun bazı sessiz ama güçlü özellikleri vardır. Sözleriyle davranışları tutarlıdır. İlgi verirken geri çekmez, kıskandırmaz, duygularını silah olarak kullanmaz ve en önemlisi seni test etmez. Test eden kadın bağ kurmaz, kontrol kurar. 5. Bir erkek ne zaman gitmesi gerektiğini nasıl anlar? Bu soru çok kritiktir. Gitmen gerektiğini anlarsın eğer sürekli sabrediyorum diyorsan, kendini daha az talep eden biri haline geldiysen, sessizce umutsuzluğa alıştıysan, aşk insanı küçültmez. Aşk insanı genişletir. Eğer bir ilişkide daha dar bir versiyonuna dönüşüyorsan, orada kalmak sadakat değil kendine ihanettir. 6. Ayrılmak başarısızlık değildir. Toplum erkeklere şunu öğretir: bırakırsan kaybedersin.
Bu yanlıştır. Bazen bırakmak ilk kez kazanmaktır. Bir erkek yanlış ilişkiden çıktığında zamanını geri alır, enerjisini geri alır, kimliğini geri alır ve bu alan açıldığında doğru kadın zaten görünür hale gelir. Çünkü sağlıklı bağlar boşlukta değil, netlikte oluşur. 7. Son gerçek. Doğru ilişki seni kurtarmaz. Bu en zor kabul edilen gerçektir. Doğru kadın seni tamamlamaz, seni iyileştirmez, seni adam etmez. Doğru kadın sen zaten bütün olduğunda hayatına girer. Jung'un dediği gibi ilişkinin amacı mükemmellik değil, bütünlüktür. Ve bütünlük kim olduğundan utanmadan yaşayabilmektir. Bir erkek için en büyük güç sevilmek değildir. Yanlış yerde kalmamaktır. Standartlarını düşürme, sınırlarını savun. Sessizce yok olan bir ilişkide kahraman olmaya çalışma. Doğru kadınla aşk bir savaş gibi hissettirmez, bir eve dönmek gibi hissettirir. Ama ilişki bir mücadele alanına dönüştüğünde sevgi çoktan yok olmuştur. Erkek fark etmeden bekleyen, anlayan ve sürekli taviz veren role girer. Kendi ihtiyaçlarını küçümser, kendi sınırlarını silikleştirir. Bu noktada ilişki artık bir bağ değildir, bu bağımlılıktır. Ayrılık geldiğinde erkek büyük bir boşluk hisseder. Her şeyi verdim ama yetmedi diye düşünür. Oysa sorun yetersizlik değildir. Sorun yanlış yerde fazlalık olmaktır. Bu kadın seni kaybettiğinde çoğu zaman derin bir yas tutmaz. Aksine içsel bir rahatlama yaşar. Çünkü sen onun için sevgi değil, duygusal denge aracısıydın. Sen gittiğinde bilinç dışı şunu söyler: tehlike geçti. Bu yüzden seni geri çağırabilir. Ama bağ kurmak için değil, boşluğu doldurmak için. İşte bu an en tehlikeli andır. Çünkü erkek bunu özlem sanır. Oysa bu yalnızlığa tahammül edemektir. Gerçek güç sevilmek için kalmak değildir. Gerçek güç yanlış yerde durmamaktır. Jung'a göre olgun birey kendi içsel boşluğunu başkasında doldurmaya çalışmaz. Kimseyi iyileştirmek zorunda değildir. Kendiyle bütünleşmekle sorumludur. Eğer bir ilişkide sürekli kendini açıklamak, sabretmek ve beklemek zorundaysan orada sevgi yoktur. Orada kendinden vazgeçme vardır. Ve Jung'un en sert gerçeği şudur: kendinden vazgeçtiğin yerde kader başlar. Bu metin kimseyi suçlamak için yazılmadı. Bu metin fark etmek için yazıldı. Çünkü bazı insanlar hayatımıza aşk olarak girmez. Ayna olarak girer. Ve o ayna bize tek bir soru sorar: Kendine ne kadar sadıksın? Belki sevdin ama kendini kaybettin. Bu bir yenilgi değildir. Bu bir uyanıştır. Çünkü gerçek bağ insan kendinden kaçmadığında başlar. Erkek açısından bu süreç neden yetmedim sorusundan neyi dışarıda aradım sorusuna geçişi gerektirir. Kadın açısından ise neden kaçıyorum sorusunun altında yatan temel korkularla yüzleşme ihtiyacı doğar. Ancak bu yüzleşme gerçekleşmediğinde her iki taraf da aynı ilişki kalıbını farklı kişilerle yeniden üretir. Bu noktada ahlaki bir yargıdan söz edilemez.
Jungçu yaklaşım suçlu aramaz. Sadece bilinç düzeyini inceler. Sorun kötü niyet değil, bilinç eksikliğidir. Bilinç dışı fark edilmediği sürece kader gibi yaşanır. Gerçek dönüşüm, ilişkinin bitmesiyle değil, projeksiyonun geri çekilmesiyle başlar. Birey, sevgi adı altında neyi taşıdığını, neyi kaçırdığını ve neyi kendinden dışarı attığını görmeye başladığında ilişki artık bir tekrar değil, bir öğrenme alanına dönüşür. Sonuç olarak duygusal olarak ulaşılamaz kadın figürü ve onu dönüştürmeye çalışan erkek figürü, Jungçu anlamda arketipsel bir karşılaşmayı temsil eder. Bu karşılaşma ya bilinçsizce tekrar edilir ya da bilinçli bir şekilde içsel çalışmaya dönüştürülür. İkinci yol acı vericidir fakat özgürleştiricidir. Çünkü bireyleşme rahatlıkla değil, farkındalıkla ilerler. Bu bağlamda ilişki artık bir hedef değil, bir araç haline gelir. Amaç sevilmek değil, bilinçlenmektir. Ve Jungçu psikolojide gerçek iyileşme tam da bu noktada başlar. Birey, kaderini dış ilişkilerde değil, kendi iç dünyasında çözmeye başladığında. Çünkü bilinç dışı netlikten değil, boşluklardan güç alır. Net sınırlar kurulduğunda kompleks zayıflar, belirsizlik sürdüğünde ise güçlenir. Bu yüzden bu tür ilişkilerde net kararlar sürekli ertelenir. Ayrılıklar kesinleşmez, dönüşler tamamlanmaz. Jungçu perspektifte bu durum bireyin etik sorumluluğuyla doğrudan ilişkilidir. Etik burada ahlaki bir yargı değildir. Bilincin kendi içeriğine karşı sorumluluğudur. Birey, bilinç dışı süreçlerini fark ettiği halde onları yaşamaya devam ediyorsa artık masum değildir. Çünkü farkındalık seçim kapasitesini beraberinde getirir. Bu nedenle bireyleşme sürecinin ilerleyen aşamalarında ilişki şu soruya indirgenir. Bu bağ bilincimi genişletiyor mu yoksa daraltıyor mu? Jung'a göre bu soru romantik kriterlerden daha belirleyicidir. Sevgi hissedilebilir. Ancak sevgi her zaman gelişim anlamına gelmez. Bazı bağlar yoğun olmasına rağmen gerileticidir. Bu noktada yalnızlık kavramı yeniden değerlendirilir. Jungçu psikolojide yalnızlık eksiklik değil, bilinç için bir alan olarak görülür. Projeksiyon geri çekildiğinde ortaya çıkan boşluk patolojik değildir. Aksine benliğin genişlemesi için gerekli bir boşluktur. Ancak bu boşlukla kalabilmek modern birey için zordur. Çünkü birey anlamı dış ilişkilerde aramaya koşullandırılmıştır. İlişki sona erdiğinde ortaya çıkan huzursuzluk çoğu zaman yanlış yorumlanır. Kişi bu huzursuzluğu karşı tarafın yokluğuna bağlar. Oysa Jungçu açıdan bu huzursuzluk, bilinç dışından geri çekilen enerjinin henüz yeni bir bilinç formuna bağlanamamasından kaynaklanır. Enerji boştadır ve boşta kalan enerji rahatsız edicidir. Bu aşama kritik bir eştir.
Eğer birey bu rahatsızlığı hızla yeni bir ilişkiyle bastırırsa tekrar kaçınılmazdır. Ancak birey bu rahatsızlıkla kalmayı başarırsa libido yavaş yavaş içsel çalışmaya yönelir. İşte bu yönelim bireyleşmenin gerçek başlangıcıdır. Sonuç olarak duygusal olarak ulaşılamaz figürlerle kurulan ilişkiler, Jungçu psikolojide patolojik sapmalar olarak değil, bilincin henüz tamamlanmamış evreleri olarak değerlendirilir. Bu ilişkiler, bireyin kendini tanıma yolunda karşılaştığı zor ama öğretici duraklardır. Ancak bu duraklarda kalıcı olmak değil, onları geçmek esastır. Çünkü Jung'un temel varsayımı değişmez. İnsan ancak kendi içsel karşıtlıklarını bilinç düzeyinde taşıyabildiği ölçüde özgürleşir. Aksi halde özgürlük yalnızca ilişki değiştirerek aranan bir yanılsama olarak kalır.